Evet sayın seyirciler, hoş geldiniz kanalımıza. Bugün köye, tarlaya geldik. Yine zeytin topluyoruz. Zeytinler zaten yeşil zeytin topluyoruz. Sofralık zeytin. Zaten sofralıklar bayağı bir büyük zeytinler. Şunların dalına bakın. Zeytinler böyle. Topladığımız zeytini bir abi göstereyim. Bu zeytinler öyle. Ceviz göstereceğim. Cevizler kalmadığı için görünmüyor da havadan her yerden baksanız bile görünmüyor. Sudan bir baksanız bile. Eskiden burada zeytin, ceviz falan vardı. Suda tuttuğu şeyler var ya. Bak sudaki şeyler var ya. Ondan tutuyordu. Şimdi zeytinler bitti. Cevizler topladık da geçen. O yüzden de şimdi buraya geldik. Mor zeytin toplamayalım. Çünkü mor zeytin toplanamıyor. Yeşil zeytinler güzel oluyor. Yeşil zeytini döküyoruz. Doldurdular, doldurduk. Şuna bakın. Sudaki gri su var ya. Evet.